Evet arkadaşlar, yirmi dört Mart akşamından hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Üçüncü örneğimiz görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, şunu zaten biraz matematiğe aşina olan arkadaşlar bilir. Eğer önce x'i yapmaya çalışırsanız bu integrali çözemezsiniz. Bu integral böyle basit bir şey değil. Ancak eksi x kare, eksi x kare sıfırdan sonsuza veya eksi sonsuzdan artı sonsuza olsa bu Gauss'a doğru gider. Ee, ne demiştik arkadaşlar? X'ler arası, x'ler arasındaki ifadeye bakalım. Şu fx fonksiyonu, bu da onun diferansiyeli. Arada y var. Aslında bunun yazılımı nasıya benzer demiştik. Bunu alalım, şuraya sokalım. E üzeri x kareye koyalım. Tamam. Ee, olur ki videodan ilk defa seyreden arkadaşlar, heh, senin aslında şöyle bir parantez var. Burada y'ye bağlı bir şey yok. Bize dy y olarak çıkar. Y olarak çıkar. Sıfırdan x bölü üçe yazarsın. Sıfırdan x bölü üçe yazarsın. Üst sınır x bölü üç eksi sıfır yine x bölü üç çıkar. Dolayısıyla senin bu iç ifaden artık x bölü üç. O zaman yazalım. Sıfırdan üçe e üzeri x kare çarpı x bölü üç dx. E şimdi zaten sana lazım olan da bu. bir üçü dışarı at. bir bölü üç dışarıda olsun. E, e üzeri x kare x dx. E, bundan sonrası çocuk oyuncağı. Ne yapıyorsun? X kareye u dönüşümü yapabilirsin. Çünkü türevi burada var zaten. iki x dx. Ah, hızlı gidiyorsun. Videoda süre sıkıntım var. U iki x dx eşittir du. O zaman hemen yerine peşin olarak koyalım. Efendim x dx gördüğüm yere ikisi yok. O zaman şurayı iki ile çarp, karşı ikiye böl. O zaman bunu gördüğün yere artık du yaz. Senin integralinde neye dönüştü? iki, üç, altı, bir bölü altı. Tamam. İntegral e üzeri u du'ya dönüştü. Evet. O zaman e üzeri u zaten e üzeri u'nun kendisidir. altıyı unutma. E üzeri u'dur. U'yu artık yerine yaz. bir bölü altı. Neye u demiştik? X kareye. Evet. bir bölü altı dış parantezinde e üzeri x kare. Önce üç koyacakmışım. Sonra sıfır koyacakmışım. E üzeri x'in yerine üç koyarsam karesi dokuz. Eksi e üzeri x yerine sıfır koyarsam sıfır. Ama burayı sıfırlamayın. bir bölü altı çarpı e üzeri dokuz eksi bir. Şu şekilde bir ifadeniz olacak. Evet. Çok katlı integrallerden üçüncü örneğimizde tamamladık.